İnfluenza, yani grip kelimesi eskiden aslında Fransızca kökenli bir kelime, gripen bulaşma anlamına gelmektedir. Hastalığın bulaşması şeklinde dilimize de bu şekilde girdi. İnfluenza virüsünün sebep olduğu bir hastalıktır. İnfluenza virüsünün farklı alt tipleri var. İnfluenza A, B, C diye. İnsanlarda özellikle hastalık yapan
Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Doktor Azize Yetişgen, kış aylarıyla birlikte grip vakalarında artış yaşanabileceğini belirterek vatandaşları önlem almaları konusunda uyardı. Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Doktor Azize Yetişgen, influenza virüsünün özellikle A ve B tiplerinin insanlarda hastalık oluşturduğunu belirtti. A tipinin sık mutasyon geçirdiğini ve bu nedenle her yıl tekrar ortaya çıkabildiğini kaydeden Yetişgen, havaların soğumasıyla birlikte solunum yoluyla bulaşan hastalıkların arttığını söyledi.
İnfluenza A ve influenza B'dir. Bizler her yıl tekrar tekrar grip oluruz. Çünkü influenza virüsünün özellikle A en fazla bulaştırıcılığı olan ve insanlarda en yaygın şekilde bulunan suşu nokta mutasyonlar geçirir. Bu mutasyonlar sonucu her yıl kendini yeniler. Kendini yenilediği için de biz tekrar tekrar grip hastalığına ya da influenza'ya yakalanırız. Havaların soğumasıyla evet artış, hastalığımızda bir artış görmekteyiz. Havaların soğuması, mevsim değişiklikleriyle birlikte, sıcaklıklardaki değişikliklerle birlikte her hastalıkta solunum yoluyla bulaşan enfeksiyon hastalıklarında bir artış söz konusu. Elimizde de şu an için hafif bir hareketlenme söz konusu ancak salgın niteliğinde değil bu sayılardaki artış. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre bu yıl şu an dolaşımda en fazla influenza A vakalarını görmekteyiz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? İnfluenza A, Sağlık Örgütü, Dünya Sağlık Örgütü her yıl toplumda, dünya genelinde en fazla yaygın bulunan suşları toplayıp bunlara karşı aşı geliştirir. Ve bir sonraki yılda mevsim itibariyle Ekim ayından itibaren, ki bizim ülkemizde Eylül ayından itibaren grip aşısının sezonunu açmış bulunuyoruz ve aşılama şeklinde bir sonraki yıl insanları korumayı hedefliyoruz. Şimdi grip hastalığından birazcık bahsedelim korunma yollarından önce. Grip dediğimiz hastalığımız influenza virüsünün sebep olmuş olduğu bu hastalıkta ne olur? Kişi virüsü aldıktan sonra bir gün öncesinden de bulaştırıcılığı da devam etmekle, bulaştırıcının olmasıyla birlikte bir gün öncesinden başlar, 7 güne kadar genelde hasta semptomlarını geçirir. Bir hafta 10 gün, en fazla 10 güne kadar uzar. Ani başlayan bir yüksek ateş, boğaz ağrısı, baş ağrısı, öksürük, balgam olabilir ya da olmayabilir. Hapşırık hakeza olabilir ya da olmayabilir. Özellikle ateş, boğaz ağrısı, baş ağrısı, yaygın bir kas ağrısı olur hastalarda. Bununla birlikte zaten kişi grip olduğunu artık üşüttüğüm diyerekten bize başvurur gelir.